Bugün sıfırlama işlemi hakkında bilgi vereceğim. Sıfırlama işlemi, iş parçası kendi ekseni etrafında dönme işlemi sırasında kesicinin iş parçası üzerinde herhangi bir noktadan teğetsel olarak çok yüzeysel bir e, talaş kaldırma işlemine bir sıfırlama diyoruz. Ben e, kesiciyi iş parçasına çok teğetsel bir şekilde dokundurduktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi bir milimetrik tambur var arkadaşlar. Ben şu an örnek olarak söylüyorum. Çalışırken de göstereceğim. Ee, kesiciyi iş parçasına değdirdim. Daha sonra bakın burada e, yaklaşık üç nokta yedide buradaki ölçümüz. Ben şu kolu tutarak bu, bu tezgahlar için geçerli. Farklı tezgahlarda da farklı e, metotta çevriliyor olabilir. Ben bu kolu tutarak bakın şuradaki tamburu çeviriyorum. Ben şuradaki görmüş olduğunuz bir çizgi var. Ben bu çizgiyi sıfır noktasına paralel hale getirdikten sonra benim iş parçamı sıfırlamış oluyorum. Yani ben bu aşamadan sonra sıfırlama işlemi gerçekleştikten sonra kaç milimetre talaş vermek istiyorsam rahatlıkla verebilirim. Örnek olarak söylüyorum. Ben burayı sıfırladım. İş parça üzerinden bir milimetre talaş kaldırmak istiyorum. Çeviriyorum burayı. bire getiriyorum ve e, iş parçam üzerinde bir milimetre talaş kaldırmış oluyorum. Şu an bunu e, çalışır vaziyette bakalım. Tezgahımı çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, çok hassas bir şekilde çok hassas bir şekilde arkadaşlar kesicimin iş parçası yüzeyinden dokunduruyorum. Çok hassas. Yaklaşıyorum. Bakın şu an dokundu arkadaşlar. Çok hassas bir şekilde. Geliyorum. Benim e, buradaki milimetrik tamburumda sıfıra getiriyorum. Ve iş parçamı şu an sıfırlamış oldum. İş parçası iş parçası üzerinden kesicimi çekiyorum arkadaşlar. Ve milimetrik tamburumdan bir milimetre talaş veriyorum. bir milimetre talaş veriyorum. Daha sonra iş parçamın üzerinden bir milimetre talaş alıyorum. Bakın şu an arkadaşlar otomatikte gitmiyorum. Elle iş parçamın üzerinden bir milimetre talaş alıyorum.
Çok fazla gitmeye gerek yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iş parçasının sadece bu kısmından bir milimetre talaş kaldırdım. Sıfırlama işlemi arkadaşlar her tezgah için aynıdır. Yani freze tezgahında da çok hassas bir şekilde dokundurup dokundurduğunuz kısımdaki e, talaş vereceğiniz kısımdaki tamburu sıfırlayarak sıfırlama işlemi yapabilirsiniz. Eğer ki ben e, bu yüzeyden sıfırlasaydım arkadaşlar, yani iş parçasının boyun kısmından değil de boyuna kısmından, alın kısmından ben sıfırlama işlemini gerçekleştirseydim, yani bu işlemden bakın burada da bir tambur var. Burayı sıfırlayıp daha sonra benim buradan istenilen ölçüyü vererek talaş kaldırma işlemini gerçekleştirebilirdim arkadaşlar. Sıfırlama işlemi bu kadar.